Ya kime iyilik ettiysem var ya. Neyse. Ama kötü insan olamıyorum işte. Ondan sonra da böyle hastalanıyorum.
O yüzden
Bak böyle bir şeyler çıkıyor buralarımdan, görüyor musun?
iyi insanlar uzun yaşamıyorlar, kötüler daha uzun yaşarlar.
Değil mi?
He.
Niye öyle?
Çünkü iyi insanlar ona iyilik, buna iyilik, gördüğü her şeye acır, üzülür, sahiplenir, çocukluktan alışmış çünkü. Alıştırmış ailesi onu. Benim duygularım önemli, seninki önemli değil. O yüzden başkasına yardım ettikçe kendini iyi hissediyor ama ona yardım, buna yardım dediğinde onun işte özgüvensizliği, işte acınma duygusu, onun yetersizliği, tembelliği sana geçiyor.
Hmm.
Sen ona iyilik yapıyorsun, o rahatlıyor. Sen bir süre sonra kötü hissediyorsun. Ve herkese koşarsan bedeninde birikiyor bütün kötü duygular. Yaş ilerleyince erkenden gidiyorsun. Kötü insanlar nasıl peki? Sabah uyanıyor kötü duyguyla. Öfke, nefret, kızgınlık bilmem ne. Ona bağır, buna kız, bunu dışla, bunu aşağıla, bunu küçümse. Kendi rahatlıyor, etrafındakiler kötü oluyor. O uzun uzun yaşıyor. Fark ettin mi bunu? Ya hayır işte.
Evet.
Yani kötü insan ol demiyorum. İyi insan olmayı abartma, enayilik geliyor. Çünkü kıymet bilmezler. Ve günün sonunda şunu da söyleyeyim. Zayıf birine çok iyilik yaptığında yarın o güçlü olduğunda seni görmek istemez. Çünkü kimse geçmişe baktığında zayıflığını gören birini görmek istemiyor.
Evet.
Ya.
Çok doğru.
Az iyilik yapacağım.
Sıkıntı geldi.
Sıkıntı mı geldi? E git biraz iyilik yap, rahatlarsın. Yanlış mı? Neyse.